Görebiliriz yani bir oyun. Sen ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Makineye getirdim.
Ay uzun saçlı olan.
Süleyman'ım ne haber?
<laughs>
Oğlum çok güzel alanmış burası.
Aa, gözleri açmışsın.
Benim adamım ya.
O gezdik. Şu alan inanılmaz güzel.
Bir de arabanın oradan kalkmış. Alan bayağı iyi yalnız.
Fatih gel gel. Bacağı gelememiş de üstüme yapışmış.
Ciddi misin?
Ha bak burada bir tane var.
Gene mi?
Kedi aynen.
Nasıl ya? İyi de bir dakika, bu kene mi?
Kene kene.
Kene abi.
Vallahi bu kadar mı oluyor lan? Oğlum bu kene değil ya.
Kene kene.
Abi bir sürü çeşidi var bu kenenin.
Buranın üstünde olmaz.
Ya kaç metreye? 30 metre attı şu anda.
Çocuk var söyleyip duruyordu. CQB oyununda bunu almış. Bununla adam vurmak çok zevkli falan diyordu.
Kanka acayip eğlenirsin bununla.
Satmam ha, haberin olsun.
30 metre atıyorum şu anda yani.
Satmam yani.
FPS kaç Allah bilir, ben bilmiyorum. Beyler diyeti bozuyorum 1,5 ay sonra.
Ben kafasını koparaydım bari.
Şöyle 6 tane bardağı şöyle bir görelim.
Ne nimetler yaratmışsın ya. Yüce Rabbim ya.
Bak bak boruma bak, borum parlıyor. Bakma lan sen.
Işığı kapat, ışığı kapat.
Lokum alır gibi dayı alıyor. Şöyle elini bir ıslatıyor şöyle. Ondan sonra şuradan.
Basılı tutuyorsun ya, o bitiriyor pili. Ananı sikeyim ya.
Al bakalım, bunu da yayınlayacağım. Kalk kalk.
Gel abi gel bak. Abi gel şuna bir bak. Tabut gibi yatak yaptım kendime, 10 numara lan.
La tüt abi. La tüt araba.
Latü da abi araba.
La tüt.
Sağ yap.
Ama oyun dönsün diye bence gidelim zarflara.
Bence saldıralım, çatışalım.
Ha, biraz aynen.
Üçe bölünelim. Zarflara gidelim, çatışalım.
Aynen.
Zarf alabilen zarfı alsın.
Kaç kişi çıkarıyor abi?
Şu an 9.
Artı bir de 2 Zeki abi de var. Abi ikiye siz koşun o zaman. Direkt. İkiye.
Sağ.
Ha, bu tarafta.
Tamam. Volkan abi ben arıyorum.
4.
Ha yok, oryantasyon
3 zarfla ele geçirirse. Yalnız kaptan. 3 zarf ele geçirir. Siz bir tane biz bir tane geçirdik.
Evet.
Nasıl haberleşelim?
Girelim hepimiz aynı, yani aynı telsize girelim hepimiz.
Da uzun atsa gidelim.
Kim?
<laughs> Döke döke gidiyor. Döke döke gidiyor Çağatay.
Şuraya baksanıza. Ortaya.
Düşürdün mü?
Bir Erhan abi de.
Zarf olduğuna baksanıza.
Döke döke gitti bana. Kaç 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 kaç. Solda adam var, solda adam var. Soldan geliyorlar. Kesin mi? Zarf alındı mı? Benim badim nerede ya?
Ne oldu? Niye geri çekildik?
Emir geldi. Emir sorgulanmaz.
Bir kişi. Tamam.
Çift noktayı hiç sevmiyorum ya.
Ben bayılıyorum abi.
Abi ne oldu? Nasıl bulacağız şimdi biz o
Öbür tarafını alsana.
Ya almıyorum abi.
Ağacın solundan atış yapsana.
<laughs> Gerek kalmıyor. Ben sağdan atıyorum, soldan atmıyorum.
Zeki abi.
Ben sağcıyım abi.
Nasıl bulacağız şimdi?
Burada mı?
Beyler zarfı arayın hadi. Oturmaya gelmedik buraya.
Heh.
Biz şu an şuradayız. Oo, bayağı arkada.
Aşağı. Ebesinin nikahı. Yola kadar yürüyeceğiz lan.
Hadi yürü.
Biraz sağa açılacağım. Hop. O beni vurdu geri kaçtı ipne ya.
Koşarak kaçtı hem de.
<laughs> Aynen beni vurdu geri kaçtı. Fatih biz şu anda Caner abi, ben Ali ve Çağatay F3'teyiz. Bombanın kurulacağı yerdeyiz.
Bu nasıl oldu?
Ne yaptın lan?
<laughs>
Fotoğrafını çeksene be.
Abi dur.
Aha bu da prim peşinde.
Kanka benim de var.
Adamlar götümüzü sikecekler burada.
Ha, şöyle bir fotoğrafım olmadı.
Süleyman abi. Karşımıza çıkacaklar.
Gelsin kanka.
Rahatlığa bakalım. Onlar boncuk atıyor, sen 5.56 mı atıyorsun abi?
Ben cezarım.
Vay. Ben de R2'm abi, unutma.
Rake'in anlamı neydi?
Tyler Rake.
Sen film karakterisin. Ben tarihi karakterim kardeşim.
Ben bunun altında ezildim yalnız.
Yazarsın, ben tarihi yazarım.
Hani oğlum önüme çıkacaklardı. Bu nasıl briefing? Abi iki tane kırmızı var. Biri Uğur abi, biri Halil'di galiba zayıf olan. <laughs> Geri çekiliyorum. Gördüm gördüm. Vuruldu. Uğur abi düştü. Yani bir zahmet. LMG var, LMG var arkamda. LMG var burada. Tamam.
Çağatay iki kişi düştü. Hayatta bazen bakış açını değiştirmen gerekir.
Evet.
Son çatışma.
Sol tarafta adamlar var bizden. Sağda var, sadece önümüz boş.
Tamam. Önde bizde hadi. Kalabalık geliyorlar, kalabalık geliyorlar.
Bak siyah gözlüklü.
Sana diyor.
Bak senin tam arkanda da var. Sen sıkıştın orada. Biliyorum. Kaçmaya çalışıyorum. E ateş edeyim, kaç gel.
Adam sola geçti. E bağır ama. Bağırmasan nereden alacağım ben senin vurulduğunu?
Sniper mı var bu karşıda ya?
Bilmiyorum ki.
Gördün mü o kaçtı.
Nerede?
Gördün mü? Çok hareket ediyor. Vurdum lan galiba.
Aa.
Nasıl vurdum lan ben?
Vuruldu. Helal ol. Aa, adam gördüm.
Ben vurmuş olabilirim.
Onun yerine geçti. Ne çıkıyor? Ne göz var.
Ben nasıl vurdum lan? Yaptırdım işte oğlum.
Paraya değdi.
Bir tane daha var arkada.
Aynen, bir tane daha var orada.
Arkadan geçtim. Sola doğru gidiyor.
Aynen sola doğru gidiyor. Biraz daha gelsin. <laughs> Özür dilerim. Lan var ya, hiç vurmak istemedim adamı. Geçen oyun buddy'mdi o benim. Sandık taşımıştık onunla.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Otu atmıyordum ben normalde. Çok sevmiyordum. Ama adam böyle çıkartılıyor. Görüş var, görüş var. İleride. Atayım mı? O seni gördü galiba. Atıyorum.
Bir arkana geçiyorum kalmayacak.
Tamam.
Vurulmuş.
Tamam, çok iyi.
Sen vurdun, ben vurdum.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Abi karşı tarafı baskı atışını tutacağım. Gel.
Support kanalımız geldi beyler.
Bak bak bak, ormandan geliyor. Şu attığım yeri görüyor musun? Başla.
Yok, göremiyorum.
Sağ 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 sağ. Tam tam oralarda da.
Sağdan ses geliyor. Sağdan sağdan sağdan. Tamam, vuruldu. Ne pahalıya patladın sen bize ya.
Harbiden ya.
<laughs> Son 7 dakika.
Tabancayla görene kadar yaklaşacaksın tabancayla.
Kolunda böyle bir yere geldi. Tekli atsa da gene bir şey olmaz ha. Çünkü olayı anlayana kadar
Dur daha 5 dakika var. Biraz bir çıkarlar sıçarım.
Kurtarın beni! Yani yapacaklar.
Aho!
Yani istiyorlar. Külbastı da bir seçenek. Mangal olmasın.
<laughs> Aa, adamı gördüm. Bilal abi çık, çık, çık. Bilal abi çık, Bilal abi çık. Vuruldu, vuruldu.
Sorun yok.
İşte bu be. İşte bu be.
Yok, sakin.
Lan gelmez dedim, bir geldi pıt diye vurdu buraya.
Abi çok açık gittin sen de ya.
Biz ölürsek yıllar vurmaya çıktık. Ya vurmaya çıktım, orada duruyorum ya.
Canını kurtar oğlum, kaç. <laughs>
Döndü gitti. Bu da olmadı be Volkan abi. Kaçtı.
Bu da mı gol değil be?
Kaçtı kaçtı.
Biz gidelim abi.
2 dakika kalmış zaten, ne olacak ama?
Abi biz gidelim.
2 dakika varmış.
Hadi biz gidelim ya.
1-2 dakika var. Yürü.
Hadi yürü. Yürü yürü. Biz gidiyoruz.
Gidin ya, yoruldum.
Tamam, bitti.
Oyun da temiz. Hayırlı olsun.
Oğlum boncuk lan.
<laughs> 2 saat ront arıyorum biliyor musun?
Ya kozalak parçalanıyor düştü.
Bir de beni de vur, beni de vurayım lan. Para almışsın ya diyor.
Çektin mi onu?
Kafama düştü. Çektim var kaydı. Kayıtlı mı?
Niye, nasıl rehin olursun sen diyor.